Merhabalar herkese. JAWS iki bin yirmi eğitim videolarının ikincisiyle sizlerle birlikteyiz. Ben Sarper Arıkan. Bugün sizlerle JAWS'ta temel ayarlar dediğimiz Basics kısmına erişim sağlayacağız. Basics içerisinde JAWS'ın başlangıç ayarlarını, JAWS'ın eğitim mesajlarını seslendirme ayarlarını ve, e, JAWS'ın çıkarken uyarı versin mi vermesin mi gibi ayarları kısaca ele alıyor olacağız. JAWS'ımız ilk etapta ekranda görünür halde geleceği için Insert J ile öncelikle JAWS'ın ana ekranını, menü ekranını karşımıza getirelim.
Merhaba Sarper Arıkan, JAWS Pro, menu bar, utilities, options, O.
Options yani seçenekler Türkçesinde sizde görülecektir.
Menu, options menu, basics dot.
Basics yani temel ayarlar ya da temeller. Buraya tıkladığımızda Enter yapıyoruz.
Enter, leaving menus, basic settings dialog, tutor messages, announce menu and control help radio button checked, two of three, to change the selection press up or down arrow, alt plus T.
Şimdi ben burada tabii İngilizce anlat, anlat şey yapıyorum, sentezleyici kullanıyorum ama siz tabii ki de Türkçe olarak Türkçe arayüze sahipseniz JAWS'ın Türkçe olarak kullanabilirsiniz. Şimdi burada üçlü bir alanımız var. Bunlar radyo düğmesi dediğimiz, radyo, e, alanı dediğimiz yukarı aşağı yön tuşuyla, e, gezebileceğimiz bir ayar grubu. Buradaki ayarlar eğitim mesajlarının hangi düzeyde bize seslendirileceğini ifade etmektedir.
Tutor messages announce custom messages only radio button checked, three of three, alt plus T.
Şimdi bazı özel mesajlar var. Bu özel mesajlar dediğimiz, özelleştirilmiş mesajlar dediğimiz, örneğin biz herhangi bir, e, JAWS'ın bildirdiği, bize taraf, bize bildirilen mesajları farklı şekillerde yapılandırabiliriz. Örneğin pano, metin panoya kopyalandı gibi bir mesajı, e, istediğimiz gibi değiştirebiliriz. E, metin içeriği panoya kopyalandı gibi mesajları eğer daha sonra göreceğimiz özelleştirilmiş mesajlar oluşturmuşsak bunların sadece seslendirilmesini sağlayabiliriz.
Tutor messages turn off menu and control help radio button checked, one of three, alt plus T.
Her tür menü, düğme, e, veya, e, işaretlenecek alanlar biliyorsunuz ki programlarda ve web sayfalarında aklınıza gelebilecek her etkileşime girebileceğiniz program arayüzlerinde, e, JAWS'ın bilgi alabileceğiniz noktalarını oluşturur ve aynı zamanda zaten ekran okuyucu kullanımı bu tarz elementlerle etkileşimi gerektirir. İşte buralarda sizin nasıl bu elementlerden faydalanabileceğinizi, e, gösteren noktalarda, e, bu eğitim mesajlarının tamamını kapatabilirsiniz. Sadece o elementin türünü öğrenebilir ve onunla ilgili tabla ve yön tuşları ile etkileşime geçersiniz. Ancak onunla ilgili eğitim mesajları alamazsınız.
Tutor messages announce menu and control help radio button checked, two of three, to change the selection press up or down arrow, alt plus T.
Her tür menü, kontrol, düğme alanlarında eğitim mesajlarının seslendirilmesini aktif halde bırakabilirsiniz.
Dediğimiz gibi burada üç tane farklı ayarımız var. Gelelim şimdi Tab'la aynı ekran içerisinde Tab'la bir başka ayar grubuna. Bu arada küçük bir bilgi. Tab'la bir sonraki ayar grubu, Shift Tab'la bir önceki ayar grubuna geçiş yapabilirsiniz.
Access key speak all radio button checked. two of four. To change the selection press up or down arrow Alt plus K.
Erişim tuşları her tür menü, düğme veya e, aklınıza gelebilecek program arayüzlerinde etkileşime gireceğiniz alanlarda varsa eğer erişim tuşlarının seslendirilmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin Alt D'ye bastığınızda dosya menüsüne girmek gibi düşünebilirsiniz. Bununla birlikte burası da yine bir aşağı yukarı yön tuşuyla gezebileceğimiz ayar grubu. Neler varmış bakalım.
Access key speak menus only radio button checked. three of four. To change the selection press up or down arrow.
Erişim tuşlarını sadece menülerde e, söz et. Mesela Insert J ile biz JAWS menüsüne girdiğimizde JAWS menüsündeki her bir menü e, içeriğinin bir erişim tuşu var. Ya da siz not defteri açtığınızda not defterinde de her bir menünün erişim tuşları aslında var. İşte bunlarla ilgili e, bize bildirim versin mi vermesin mi aslında.
Access key speak dialogues only radio button checked. four of four. To change the selection press up or down arrow Alt plus K.
Diyaloglarda karşımıza çıkacak erişim tuşlarının seslendirilip seslendirilmeyeceğini. Diyaloglar dediğimiz ne aslında? Windows ortamında her tür soru, uyarı veya e, bizi başka bir noktaya yönlendirebilecek e, ekranlar diyalog olarak adlandırabiliriz. Örneğin e, bir dosya metin editörü düşünelim. İçine bir metin yazdınız ve kaydedeceksiniz. Bu metin editöründe karşımıza çıkan kayıt ekranı, kayıt sorgusu mesela nedir? Not defterinden çıkılsın mı? Atıyorum içerik kaydedilsin mi? Kaydet, kaydetme gibi alanlarda, düğmelerde bu erişim tuşları seslendirilsin mi, seslendirilmesin mi?
Automatically start JAWS dot dot access key speak dialogues only radio button checked.
Evet, şimdi bu ayarı da yine bıraktıktan sonra bakın burada hemen az önce e, atıfta bulunduğum Tab ve Shift Tab'a şöyle hızlıca bir örnekle göstereyim parantez içinde.
Tutor messages announce menu and control help radio button checked. two of three. To change the selection press up or down arrow Alt plus T.
Tutor yani tutorial mesaj, eğitim mesajları. Şimdi bakın tekrar dönüyorum Tab'la, Shift Tab yaptım az önce.
Access key speak dialogues only radio.
Şimdi gelelim başka bir ayar grubuna.
Automatically start JAWS dot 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 button to activate press space bar Alt.
JAWS'ın otomatik başlatma ayarlarının yer aldığı bölüm. Burası tekrarlıyorum. Insert J ile geldik temel ayarlara. Olanaklardan e, olanaklardan geldik. Options'tan daha doğrusu seçeneklerden geldik. E, ve burada aynı diyalog içerisinde başka bir diyalog açmamız adına otomatik JAWS başlatma ayarları var. Aralık çubuğuyla etkinleştiriyoruz.
Start JAWS options dialog. Start JAWS at the logon screen checkbox not checked. To check press space bar Alt plus J.
JAWS'ın Windows'un başlangıç yani logon ekranında devreye girmesini istiyorsak bu onay kutusunu işaretleyebiliriz.
Start JAWS after logon for all users checkbox checked. To clear checkmark press space bar Alt plus A.
Giriş ekranından sonra JAWS'ın Windows'a Da devreye girmesini sağlamak adına bu onay kutusunu işaretleyebiliriz.
Start JAWS after logon for this user colon combo box. Always one of three. To change the selection, use the arrow keys. Alt plus T.
Burası bir seçim kutusudur ve JAWS'ın mevcut kullanıcı için başlangıç ayarının hangi koşulda devreye girmesini istiyorsak buradan ayarlayabiliyoruz. Böyle bir alana geldiğimizde yukarı aşağı yine yön tuşuyla seçim kutusu dediğimiz alanlarda tercihimizi belirleyebiliriz. Mesela ne var? Genel, hiçbir zaman,
Never two of three. Using the all user setting three of
e, bu yukarıdaki ayarları kullan gibi aslında belirlenmiş ayarları kullan.
Never. Using the all user setting three of
Using the all user settings, yani tüm kullanıcılar için bu ayarları kullan denebilir aslında. Yukarıdaki ayarları biz de kullanabiliriz.
Never two always one of three.
Always, never ve e, yukarıdaki ayarları kullan. Biz dediğimiz gibi always işaretlersek JAWS her koşulda devreye girecektir.
OK button. Cancel button.
Şimdi OK ve tamam veya iptal, cancel'a basalım.
Basic settings. Prompt to confirm when exiting JAWS checkbox checked. To clear checkmark press spacebar Alt plus X.
JAWS çıkarken bir çıkış diyaloğu bize göstersin mi göstermesin mi? Yine bu onay kutusunu işaretleyerek belirleyebiliriz. Geçelim.
Run JAWS from system tray checkbox checked. To clear checkmark press spacebar Alt plus S.
JAWS'ın sistem tepsisinden çalıştırılmasını sağlamak istiyorsak bu onay kutusunu işaretleyebiliriz. Ne demek sistem tepsisinden çalıştırmak? JAWS'ı kurdunuz, bilgisayarınızda hazır hale getirdiniz. JAWS çalıştığı zaman sürekli alt tab'la ekranlar arasında geçiş yaparken hızlıca ulaşabileceğiniz bir konumda bulunur aslında bakarsanız. Ama siz JAWS'ı Insert J ile çağırarak kullanmak istiyorsanız ve alt tab'la gezdiğinizde bu uygulamalar arasında geçiş yaparken karşınıza çıkmasını istemiyorsanız burayı işaretleyebilirsiniz. Sistem tepsisi dediğimiz alan ise arkadaşlar saatin olduğu alandır. Yani saat ve bilgisayar ilk açıldığında e, devreye giren uygulamaların listelendiği alandır. Devam edelim.
Show virtual viewer on screen checkbox checked. To clear checkmark press spacebar Alt plus W.
Şimdi bu Show Virtual Viewer, sanal gözlem görüntüleyici. Sanal görüntüleyici ne anlama geliyor? JAWS içerisinde Insert F bir ile veya bazı alanlarda e, bilgilendirici yardım almanız adına karşınıza çıkabilecek mesajlar aslında JAWS'ta sanal görüntüleyici dediğimiz bir alanda belirir. Ve bu sanal görüntüleyici dediğimiz alanların e, karşımıza çıkmasını istiyorsak, yani bir sanal görüntüleyicide görüntülenmesini istiyorsak aslında biz bu onay kutusunu işaretli bırakmalıyız. Ama tam aksine görüntülenmesini istemiyorsak bu onay kutusunu kaldırabiliriz. Tabi mesela bir PowerPoint sunumu yaparken PowerPoint kullanımında da karşımıza çıkabilecek sanal görüntüleyici dediğimiz JAWS'a özel olan bu, e, bu alanı karşımıza çıkmasını istiyorsak ya da istemiyorsak yine buradan belirleyebiliriz. Bunu birazcık da uygulamalı olarak görüyor olacağız. Örneğin Insert W'ye bastığınızda Windows ortamındayken karşınıza çıkan ekran aslında sanal görüntüleyicidir ve size yardım mesajları gösterir. Yardım alanları gösterir. Hangi tuşun hangi işe yarayacağına dair. Devam edelim.
Use keyboard layout Colon combo box laptop two of three. To change the selection, use the arrow keys. Alt plus L.
Şimdi bu bir e, seçim alanı. Burada kullandığınız dizüstü bilgisayarsa dizüstü klavye düzenine göre klavye, e, JAWS'ın kısa yolları değişir. Masaüstü düzeninde ise masaüstü düzenine göre JAWS'ın klavye kısa yolları değişecektir arkadaşlar.
Windows system parameters dot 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 button. To activate, press space.
Yine Windows sistem parametreleri gibi e, bura biraz daha gelişmiş kullanıcılar için ileri düzey kullanımda da yine belki bahsedilebilir ama temel düzeyde burayı e, anlatmayacağım.
OK button. To act, cancel button.
OK, cancel.
JAWS Pro.
Pekala, bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.